Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilim Kurulu toplantısının ardından artan vakalarla ilgili açıklamalarda bulundu. Aşı programının başarısına rağmen vaka sayılarındaki artış eğilimi olduğuna dikkat çeken Koca, bu salgının henüz bitmediğini göstergesidir. Elbette yeniden kısıtlamalara ihtiyaç olacak bir gündemde değiliz. Ancak tedbirlere uymaz ve aşımızı olmazsak telafisi güç günlerle karşılaşabiliriz. Güçlü bir normale dönüşün şartı aşı olarak toplum bağışıklığı sağlanana kadar tedbirlere uymaktır dedi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. BioNTech ve Sinovac aşısında birinci ve ikinci doz arasındaki süre 4 haftaydı. Sağlık Bakanı'ndan gelen yeni bilgiye göre BioNTech'te iki doz arasındaki süre 3 haftaya indi. Koca bu durumla alakalı şunları söyledi. Bilim Kurulumuz aşı uygulaması konusunda bazı güncel gelişmeleri değerlendirdi. Elde edilen bilgi ve tecrübelere göre birinci doz aşısı tamamlanan vatandaşlarımız için Sinovac aşısını olanlar ikinci doz aşılarını 4 hafta sonra, BioNTech aşısı olanlar ise ikinci doz aşılarını ilk dozdan 3 hafta sonra olabilirler dedi. Devam eden açıklamalarında ise aşı olmanın önemine değinen Koca, sistemlerimizde aşı hakkı buna uygun olacak şekilde tanımlanmıştır. Günü gelmişse randevunuzu alarak aşı olmaya gidebilirsiniz. Hedefimiz bayrama güvenle girmek için bayrama kadar birinci ve ikinci doz aşılarımızı olmaktır dedi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıklı kalın.